Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz Bilgi Harmanı kanalına. Umarım iyisinizdir. Eğitimlere göstermiş olduğunuz ilgi için çok teşekkür ediyoruz. Murat Hoca ile birlikte yetişmekte zorlanıyoruz artık. O kadar fazla mail geliyor ki demek ki bir yandan mutluyuz, vicdanen çok rahatız. Bu insanlar geliyor, biz onlara her şeyi öğreteceğiz ve gidip kendi ayakları üzerinde duracaklar. Ne artık öyle danışmanlara sürekli para bayılmadır, ne fenomen sepeti kopyalamadır. Artık A'dan Z'ye her şeyi kendileri öğrenecekler. Olayın en başından en sonuna kadar bütün her şeyini paylaşıyoruz eğitimlerimizde. Konuya giriş yapmadan bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Şimdi aşağıya bu arada mail adresimiz var, Twitter hesabımız var. Mail atabilirsiniz eğitim için. Twitter hesabından Twitter hesabına gelip takip edebilirsiniz. Bakın Twitter hesabına gelin, ısrarla söylüyorum. Baştan sona bütün tweetleri okuyun. Sağda solda size anlatılmayan, öyle saçma sapan içerikler değil arkadaşlar. Şu sepet işte yüz x yapacak, şu sepet, o, o tarz saçmalıklar değil. Gerçek, doğru, dürüst, uyandırıcı bilgilerle tweetler, yani bu şekilde tweetler atmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi dünkü bu arada, yani daha doğrusu bir önceki videoda arkadaşlar mikrofonda bir problem olmuş. Bunun için de özür diliyorum sizlerden. Ona dikkat etmeye çalışacağım. Sorularınız olursa bu videonun altında da yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz ne? Devletlerin bilmenizi istemediği şeylerden bir tanesi, yani gerçeklerden bir tanesi aslında, ondan bahsedeceğim. Birçok insan bilmiyor, farkında bile değil bunun. Yani zaten bankalar, devletler, kurumsallar tarafından kontrol altındayız. Her adımımız izleniyor zaten, gözleniyor. Para transferleriniz olsun. Ne bileyim yani aklınıza işte gelenler. Şimdi burada demek istediğim olay şu. Monero diye bir kripto para var. Tweet de attım ben bununla ilgili. Kısa kodu X M R. Bu kripto para projesinin bir amacına bakın bakalım. Çok şaşıracaksınız. Neyi çözmeye çalışıyor? Nedir? Amacı nedir? Anladığınızda belki de şok olacaksınız. Yine ben burada biraz değineceğim tabii. Çok teknik bilgilere boğulmak istemiyorum. Şimdi internette bazıları var yani çok teknik detay görüyor. Yani öyle bir anlat ki insanlar anlasınlar, senin ne demek istediğini anlasınlar. Yani çok teknik konuşmak hani e, ne bileyim yani hani biraz da böyle ego tatminine giriyor gibi böyle. Gerek yok. Anlattıklarımızı insanlar anlamadıktan sonra ne neye yarar? Yani herkesin anlayabileceği bir dilde hitap etmek çok daha makul olacaktır arkadaşlar. Bu Monero dediğimiz kripto para projesi. Gizlilik, privacy coinlerinin çoğu, başta Monero, delist edildi arkadaşlar borsalardan. iki bin yirmi geçen sene mesela Almanya, Fransa, İngiltere, Polonya birçok yerde delist edildi. Büyük borsalardan delist edildi. Coinbase hiç listelemedi zaten. Hiç listelemedi. Devletler bu coin'e oldum olası zaten ısınamadılar. Şimdi bir kripto para projesini devletler direktmen kapatamazlar, engelleyemezler. Yani blok zinciri o şekilde kapatamazsın. Ama ne yaparsın? Bariyerler koyarsın, engeller koyarsın, insanlar ulaşmasın, insanlar öğrenmesin, insanlar gözünü açmasın diye.
Borsalardan delist olması ne demek? Kullanıcının, yatırımcının ona ulaşamaması demek. Şu anda belli başlı bazı borsalarda yine listeli ama çoğu büyük tier bir borsasından delist oldu bu coin. Şimdi düşünün, niye bu kadar üzerine gidiliyor ki bu coin'in? Ne özelliği var yani? Amacı ne olabilir? Amacını ben size söyleyeyim. Para transferi yapıyorsunuz ya, siz tabii detaylı olarak yine araştırırsınız, bakarsınız. Gönderici belli değil, alıcı belli değil, miktar belli değil. Şimdi size soruyorum, devletler bunu engellemek için ellerinden geleni yapar mı yapmaz mı? Hadi bakalım bana bir söyleyin bunun cevabını. Devletlerin bilmenizi istemediği şeylerden bir tanesi zaten. Yani şunu, daha doğrusu şunu bilmek istiyorlar. Gönderici belli olsun, alıcı belli olsun, miktar belli olsun ki ben bileyim. Şimdi buna da bir tabii bir kılıf uyduruluyor. Şimdi istisnalar hariç tabii ki işte kara para aklama falan filan, işte ben devletler diyor ki ben bilemezsem nasıl olacak? İşte önünü alamayız bunun. İşte K Y C yapılması lazım. Hani Know Your Customer dediğimiz K Y C yapılması lazım. Benim o şekilde görmem lazım. Para transferlerini adım adım izlemem lazım diyor değil mi devletler? Niye? Çünkü illegal faaliyetlerde kullanılabilir o para. Kara para aklamada işte kullanılabilir. Ne bileyim yani çeşit çeşit uyuşturucu ticaretinde kullanılabilir. Bizim bunları görmemiz lazım diyor. Tamam, çok güzel. Bitcoin'in teknik makalesi ve çıkışıyla birlikte iki bin dokuz yılından önce dünya çok mu temiz bir yerde? Yani itibari paralarla, cebimize koyduğumuz o kağıt paralarla illegal faaliyetler, işte yasa dışı işler hiç mi yapılmıyordu? Çok mu dürüst bir yerde dünya yani? Yani kriptolar mı buna sıkıntı oluşturdu? Arkadaşlar yapmayın. Her taraftan kontrol altında tutmaya çalışıyorlar insanları. Her taraftan. Yani her adımın izleniyor. Onu sana söyleyebilirim. Ben boşuna demiyorum. Bitcoin, Ethereum ve kaliteli kripto paralar dışında tek tek bizim e, gideceğimiz son durak artık. Başka bir yer yok arkadaşlar. Onu size açık ve net söyleyebilirim. Monero olayından da bunu şu anda anlıyorsunuzdur. Amacına baktığınız zaman zaten şok etkisi yaratıyor. Ve bize inanılmaz bir baskı vardı bu proje içerisinde. Şu anda hala faaliyetlerine devam ediyor belki de ama izlenemez bir para birimi gibi bir şey Monero. Privacy coinlerinin çoğuna savaş açtılar arkadaşlar. Çoğuna savaş açtılar. Böyle bir durum var devletler tarafından. Devletler zaten dediğim gibi yani yasaklayamazlar. Ama ne yaparlar? Borsalardan delist olması için borsalar regülasyonlar adı altında baskı uygularlar. Bak bunu delist et yoksa sana faaliyet yaptırtmam. Lisansını iptal ederim. Şöyle yaparım böyle yaparım diye borsaların üzerine giderler. Borsalar da haliyle bir noktadan sonra bunu delist etmek zorunda kaldı arkadaşlar. Şimdi E, notlarımı da aldım. Bununla ilgili şey söyleyeceğim. Yani demek istediğim olay şu. Kağıt paralar çok mu masumdu? Çok mu masum? İtibari paralar. Şimdi devletler diyor ki ben kontrol bende olsun falan filan. Peki bir şey soracağım. Merkez bankaları niye böyle para basıyor karşılıksız? Enflasyon niye tavan yapıyor? Hı? Şimdi devlet diyor ya itibari para zarar görmesin. İşte bu coin'i kullandırtmayı size. Bunlar yasa dışı faaliyetlerde kullanılıyor. Tamam. Peki merkez bankalarının bu kadar para basması, enflasyonun bu kadar tavan yapması, alım gücünün günden güne erimesi, senin daha da fazla yoksullaşman. Bunları nasıl açıklayacağız? Bunlara niye çözüm bulunamıyor? Neden yani neden? Dolayısıyla da insanlar yeni bir çıkış kapısı arıyorlar bu anlamda. Şimdi birçok insana ben bakıyorum Ethereum'a küfrediyor. Ben bir anket paylaştım Twitter hesabımda. Dedim ki iki bin dokuzda yayınlanan Bitcoin'in teknik makalesi White Paper'ı ve Ethereum'un iki bin on beşte yayınlanan Ethereum'un teknik makalesini okudunuz mu diye. Arkadaşlar gelen sonuçlar şu. yüzde yetmişe yakın bir oran ikisini de okumadım diyor. Ben anlamıyorum. Ethereum'u, Bitcoin'i okumamış, anlamamış bir adam neyine küfrediyor ki bunun? Ethereum hareketini yapıyor zaten. Şey, Bitcoin hareketini yapıyor zaten. O ondan yana bir sıkıntı yok. Ethereum biraz gecikti diye ver yansın ediyor. Yok şöyle. Ya Ethereum'dan başka yol yok. Ethereum artı Z K teknolojisi. Gizlilik, o privacy dediğimiz. Yani esnek, uyumlu. Tamamen bir gizlilik değil de esnek, biraz daha uyumlu Monero'ya göre arkadaşlar. Opsiyonel bir gizlilik sağlıyor. Artı ısrarla size söyledim. Ethereum'a bu küfreden adamlar zerre bir bilgi sahibi olduklarını zannetmiyorum. Ethereum'un ne olduğunu bilmiyor adam. Yani Ethereum maksimalisti bir insan mıyım? Tamam, eleştirdiğim yanları da var. Marketing anlamında sürekli eleştirmişimdir. Yani Vitalik'i yazılım anlamında gerçekten bir dahi olarak görürüm. Daha önce söyledim ama yazılım anlamında böyle ama marketing anlamında çok eleştirdiğim oldu. Yanlış e, tarafları da oldu Ethereum'un. Ama Ethereum'dan başka milyarlarca dolarlık varlığın tokenizasyonu nerede yapılabilir bana bir söyler misiniz? Siz bir kurumsal olsa, olsanız zincir üzerinde on-chain bir veri saklayacaksınız. Ne bileyim kıymetli bir varlığın tokenizasyonunu yapacaksınız. Nerede saklayacaksınız? Solana'da mı saklayacaksınız? Solana eşittir kumarhane dedim sizlere. Solana keyif. Ethereum ciddiyet. Ethereum elit bir ağdır. Zamanı gelince hareketini tabii ki de yapacak Ethereum. Ethereum'a olan inancım tam arkadaşlar. Ben size söyledim bunu daha önceden. Devletler diyor ki yani şeffaf olmayan sistemler kır- kırmızı çizgimizdir. İlla şeffaf olacak diyor. Yani böyle bir durum var tabii ki. Ethereum artı Z K teknolojisi. Z K derken bazı insanlar diyor ki abi Z K Sync diye bir proje var, ondan mı bahsediyorsun? Biraz okuyup kendinizi geliştirmenizde fayda var arkadaşlar. Z K teknolojisi, Zero Knowledge, sıfır bilgi ispatı. Bunu da ilerleyen videolarda anlatacağım. Çok güzel bir teknoloji aslında. Ethereum üzerinde tabii ki inşa edilmesi, aktif olması durumunda opsiyonel bir gizlilik sağlanabilir. Yani istendiğinde, veri senden istendiğinde yine onu sunarsın belki devlet senden istediğinde ama onun dışında dediğim gibi yani size en azından opsiyonel anlamda böyle bir seçenek sunuyor. Onu da söyleyeyim. Yani gizli kalınabilir.
Ama sistem denetlenebilir. Şimdi Monero tamamen gizlenemez bir para birimi olduğu için devletler buna işte yasak getirdiler borsalar aracılığıyla. Kapatamadılar ama üzerinden yasak getirdiler. Ama şimdi Ethereum zaten kabul görüyor. Kurumsal ilgi var. Zaten kabul görüyor. Dolayısıyla Ethereum'a böyle bir teknolojinin entegrasyonuyla birlikte herhangi bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Ethereum akıllı gizlilik, Monero tam gizlilik. Tam gizliliği de devletler kabul etmiyor. Böyle bir durum var. Her taraftan kontrol yağmuru var arkadaşlar. Bankalar, kurumsallar, devletler istemiyorlar. Yani sizin öğrenmenizi, uyanmanızı, ondan sonra kripto paraları ve blockchain teknolojisini öyle çok fazla öğrenmenizi istemiyorlar aslında. Gerçi kurumsal ilgi yine bayağı arttı son yıllarda. Devletler ne yaptılar? Bakın dikkat edin. Yıllar önce Bitcoin'e karşıydı değil mi hepsi? Bankalar, kurumsallar. Şimdi baktılar ki engelleyemiyorlar. Bari biz de dahil olalım bu sisteme deyip yüklü miktarda alımlar yapıyorlar. Şimdi adam bana diyor ki Bitcoin madem merkeziyetsiz, fiyat niye böyle oynak? Bunun da bir videosunu çekmiştim kanalda. Bu kanalda arkadaşlar oynatma listesine gidin, kripto paralarla ilgili bol bol video var, bol bol içerik var. Okuyun, kendinizi geliştirin, Twitter'a gelin. Onu söyleyeyim. Şimdi e, diyor ki mesela adam söylüyor. Merkeziyetsiz fiyat niye? Ya, teknolojiyle fiyat aynı şeyler değil, aynı kavramlar değil arkadaşlar. Teknoloji olarak merkeziyetsiz ama fiyat olarak o durumda değiliz hala. Yani bir denetleyici bir mekanizma yok. Mesela Bitcoin'e bir şey olduğu zaman örnek vereyim size, bir işte kurul toplantısı falan yapamazsınız. Öyle bir, bir durum yok, söz konusu değil. Merkeziyetsizlikten kastımız nedir? Arkadaşlar bunu zaten anlatmıştım videolarımda. Yani teknoloji olarak böyle ama fiyat olarak fiyat olarak hala mesela kurumsal ilgi, Michael Saylor'a bakıyorsunuz. Yarım milyondan fazla Bitcoin aldı. Şimdi bu adam aldı ama bir de satış zamanı gelecek bu adam. Tabii ki de fiyat etkilenecek. Yani bunu bir kere doğru anlamak lazım. Ama gitgide Bitcoin altının piyasa değerine yaklaştıkça bu oynaklık daha da düşecek. Zaten dikkat ederseniz önceki döngülere nazaran Bitcoin'deki kar marjı biraz daha düşmeye başlıyor. Yani ilk zamanlarda çok fazla kar marjınız olabiliyordu. Çok fazla bol X yapabiliyordunuz. Şimdi gitgide düşüyor. Gitgide daha stabil hale gelmeye başlıyor. Bitcoin, Ethereum ve kaliteli kripto paralar burada olmaya devam edecek. Sizin nerede kendinizi konumlandırdığınız çok önemli. Bakın bunu sürekli addediyorum sizlere. Sürekli anlatıyorum. Bırakın şu danışman muhabbetini falan filan arkadaşlar. Yok işte şu coin'i al, şunu sat. beş ay adamın yanına gidiyorsun, tonla para veriyorsun. Çıktıktan sonra yine blok zincir teknolojisi, yine olayın özünü kavrayamamış bir şekilde, yine danışmanlara muhtaç bir şekilde kalıyorsun.
Her şeyi öğrensen daha iyi değil mi ya? Bu kadar basit ya. Her şeyi baştan sona öğrensen daha iyi değil mi senin için? iki üç haftalık sürecek bir eğitim sürecimizdesin. Her şeyi öğreniyorsun ve bizimle yol yürümeye devam ediyorsun. Bize istediğin zaman mail atabiliyorsun, Twitter'dan ulaşabiliyorsun, YouTube'dan ulaşabiliyorsun. Yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Bırakın siz böyle sağda solda konuşan tipleri. İyi içerik üreticilerine lafım yok. Sözlerim herkesi kapsamamaktadır. Sözlerim genelleme içermemektedir. Ama e, ortada olan olay bu. Ne aldığınız, neye yatırım yaptığınız, sepetinizi nasıl oluşturduğunuz. Adam yazmış diyor ki bir tane coin'e diyor bütün paramı yatırdım. Meme coin. Ya Allah aşkına. Video çektik, anlattık, yapmayın. Majör bir coin olsa majöre bile ben bütün paramı yatırmam. Yani şöyle söyleyeyim, ne kadar güvenli liman olursa olsun sadece Ethereum'a da bütün parayı yatırmak doğru değil aslında. Yani Ethereum'a olan güvenim benim o anlamda tam ama niye yani sepet mantığı varken farklı kategorilerde. Mesela bakıyorum kimisi katman iki ile doldurmuş. Abi beş coin aldım. İşte örnek veriyorum size. Arbitrum, Optimism, Stark, ondan sonra işte Z K falan. Ya niye niye? Niye bu kadar katman iki sevdası ne? Ya da sadece yapay zekayla doldurdum. Ya tamam kazanamazsın demiyorum ama buradaki ana faktör ne biliyor musunuz arkadaşlar? Demek istediğim olayı size söyleyeyim. Şimdi diyelim ki beş tane coin aldınız. Tamam mı? Hatta öncesinde şunu söyleyeyim. Bir tane coin alsanız, sepet, sepet yapmadınız, sadece tek coin aldınız. Ne olacak şimdi? Bir zarar görse, bir şey olsa ne olacak? Diyelim bir sıkıntı çıktı. Tamam mı? Garantisi yok. Diyelim bir sıkıntı çıktı. Ne olacak? Bütün para gitti. beş tane coin aldınız, bir sepet yaptınız. Bir tanesine bir şey olsa, iki tanesine bir şey olsa yine geride üç tane var. dört tane coin'iniz var. Anlatabiliyor muyum? Ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur umarım. Yani en azından size o kadar, çünkü öbürlerinden ettiğiniz karla o zararı da kapatmış olursunuz. Bununla birlikte akabinde kırk tane coin alıp tutmanın da bir mantığı yok. O da çok saçma bir hareket. kırk tane coin'i ne? Nasıl takip edeceksin? Yani bazıları da abartıyor. Onun için size bunu söylemeye çalışıyorum. Hem eğitiminizi alırsınız, hem sepetinizi oluştururuz, hem hali hazırdaki sepetinizi inceleriz, artıları eksilerini söyleriz. Bundan daha güzel bir eğitim var mı ya? Daha ne arkadaşlar? Onun için bu etrafta güvenemiyor insanlar. Şimdi etrafta dolandırıcı kesim de olduğu için, belli bir kesim de dolandırıcı olduğu için, herkesi kastetmiyorum. İnsanlar güvenemiyor. Onun için şimdi bizim mail yağmuruna tutuyor insanlar. Harıl harıl şu anda eğitimlere devam ediyoruz biz Murat Hoca'yla. Ve insanlar öğrendikten sonra artık gelmesin ne bizim yanımıza ne işte başka bir danışmanın yanına gitmesinler. Artık kendi ayakları üzerinde dursunlar. Eğitimlerde gelen coinlere bakıyorum ben, yüzde yetmişi aynı coinler. Kopyalanmış coinler. Hep, hep kopyalanmış. Neyse, söyleyeceklerim bunlar bu şekilde bugün. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu sektörün büyüyeceğini size söyledim. Umarım trene bir an önce atlarsınız. Hala geç değil, hala geç değil. Hala öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir safhadayız. Bu da bu şekilde olsun bugünkü videomuz. Biraz uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.